İyi olur Allah'tan, kötü olur şuradan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber marshmallow kızartacağız sobada.
Marshmallow kızartacağız. Arkadaşlar böyle şişe takacağız.
Aga sobada değil. Orada.
Sobada değil mi?
Sobada.
Değil.
Tamam.
Aa, sobada değil miyiz arkadaşlar? Biz de bilmiyorduk.
Ben çekeyim seni.
Arkadaşlar ben bir tane yiyeceğim. O yüzden ben sobada deneyeceğim. Şimdi bir tane ben marshmallow yiyeyim. Arkadaşlar biz böyle açtık. Orada açmayalım diye. Şimdi böyle ben bir tane aldım.
Ver paketi.
Yıldız, yıldız şeklinde arkadaşlar bu.
Ver paketi.
Şimdi Emre'ye veririm bunu.
Arkadaşlar on bin like gelmezse başka videoya, eski kalan videoları izlersiniz valla.
Hiç beğenmedim.
Başka video atmayız.
O da olabilir.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar en az yüz like, yani en az yüz.
Azıcık sapığa benziyor.
Sabaha da benziyor.
Eymen de burada dondiş dondiş.
Her boka benziyor işte.
Hmm, bu güzel de kart kalır Muhammed'in. Muhammed'i beğenmez zaten. Hmm. Sen de
Şey çekmedim ben.
Ama bu kızcağız
Arkadaşlar bakın Eslem burada.
Olmuyor olmuyor.
bak, bu kızcağız çok iyi ama bilmiyorum kapalı diye
Olmuyor ya.
Olmuyor işte ya.
şey yaparlar.
Ben ocağa gidiyorum Allah.
Bunun yaşı küçük.
Olmuyor arkadaşlar, biz Eymen'le ocağa gidiyoruz.
Olmuyor arkadaşlar.
Hadi.
Benimki olmadı ki. Ben ne olacak da yapacağım mecbur.
Dur ben yakarım.
Yak bakayım koçum.
Eymen yakar.
Eso al.
Bu, bu, bu.
Tamam.
Arkadaşlar Minecraft videosu çekelim mi?
Aha.
İstiyorsanız çekeceğiz.
Yaptım. Hadi getir.
Üç tane seç.
Ben kızartayım mı hemen?
Ben
Yok ya hadi.
ben ters durmam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle.
Aga bir pembe çıkarsa yüz yirmi yedi yaptım.
Oo, arkadaşlar benimki oldu bile.
Aa.
<laughs> Ben birkaç tane daha mı yapsam acaba?
Ben üç renk yaptım.
Ben de şuraya yapacağım da birisinin önce kamerayı tutması lazım.
İki dakika bekle.
Oo Eymen.
Onu.
Eymen'inki ateş attı arkadaşlar. Eymen ortaya yaklaştırma.
Tamam tamam.
Tam tam Eymen oldu oldu. Eymen oldu yanıyor.
Ya istedi, istediği gibi yapsın, boş ver.
Yaktı iyice.
Arkadaşlar istediği gibi yapamaz mı?
Tamam ben yaptım.
Belki çok kızarmış seviyor. Şimdi ben yapayım.
Ben birkaç tane daha takacağım ya.
Aha yaptım.
Ben birkaç tane daha yapacağım. Mesela ben böyle ta Mesela ben şimdi tadacağım.
Yavaş ya. Azıcık. Arkadaşlar pişsin.
Oo çok kötü. Mesela bak.
Şuraya bak, şuraya bak.
Of.
Şurası.
Yani çok kötü oluyor. Oha iyice yaktın. Çok kötü onun tadı. Iı.
Şimdi Eslem yapıyor.
Mesela şimdi ben birkaç tane daha takacağım.
Arkadaşlar bakın. Cayır cayır. Alev alev yanıyor.
Ya.
Eslem burada. Arkadaşlar Eslem bir taktı. Arkadaşlar benimkine bakın, böyle kül kül oldu. Böyle Eslem yapıyor.
beş T L, beş T L mi?
Öldürecek beni paralar paralar.
Tamam arkadaşlar, benimki de oldu. Ben böyle az yam.
Arkadaşlar benimkine bakın.
Ben arkadaşlar ben az yanmış seviyorum. Şimdi tadım testi yapacağız.
Tadım testi.
Önce önce ışığı kapatalım.
Kaba.
Kapattık arkadaşlar. Şimdi tadım testi yapıyorum.
Arkadaşlar hala yanıyor bakın.
Arkadaşlar tadım testi yapıyorum ben.
Arkadaşlar böyle hiç yemedik.
Arkadaşlar çok güzel.
Tut lan.
Kesinlikle deneyin.
Tut.
Kesinlikle deneyin arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki böyle çok yanmış. Çok yanmış, çok güzel oluyor. Böyle çok ee, yumuşak oluyor.
Ama tadı da kötü oluyor ya.
O çeyrek altın
Tadı kötü değil mi?
o çeyrek altınları çevirdiğinde sonra sonraki yıllarda
Arkadaşlar pardon.
<laughs> Pardon arkadaşlar. <laughs> Oo, dudağında kaldı.
Pardon pardon.
<laughs> Sakız gibi dudağında kaldı. Çıkmıyor. <laughs> Sırada nasıl da yapayım?
Ben de seninkini çektim ki.
Bana ne? Hayır, bu videomuz da bu kadardı. Eymen'i çağırıyorum.
Bu çok kısa oldu. Eymo!
Eymen gel şuraya.
Valla video kapanışı yapıyoruz.
<laughs> Gel hadi video kapanışı.
Hayır ama dalga ama.
Burayı kesin. Hadi video kapanışı yapıyoruz.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar on bin, bugün en az yüz like gelmezse başka video hadi bay bay.
Eymen sen de bir şey de.
Hiç. Hiçlik.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de buraya en az yüz like gelmesini istiyoruz. Eğer yüz like gelmezse bir daha video çekmeriz.
Ee...
Çekmeyiz arkadaşlar. Hadi bay bay.